Merhaba İkizler ve Yükselen İkizler, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda Ekim ayını konuşacağız. Ve Ekim ayını hemen bir Ekim'de bir dolunayla başladığımız için ay sonuna da bir dolunay yetişmiş, sıkışmış oluyor ay döngüsünden dolayı. Yani bu ay iki tane dolunayımız, bir yeni ayımız var ve tabii ki Mars Retrosu devam ediyor ve yanına da Merkür Retrosu e, eklenecek. Şimdi e, bu ay yoğun, özellikle yani astrolojiyi veya da kendi haritasını bilenler için eğer kişisel gezegenleriniz on beş dereceden ve yirmi dokuz derece arasında ise bunların daha fazla etkileneceğini e, söylemeliyim. Bununla birlikte e, ben biliyorsunuz Instagram sayfam var, Sitare Astroloji. E, oradan da size bilgiler aslında veriyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ve veya danışmanlıklar danışmanlık falan soruyorsunuz. Onları da hem e, şeyden, e, Instagram'dan, Sitare Astroloji'den hem de web sayfamdan e, hepsi aşağıda yazıyor. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi burada bu ayki konu aslında sizin gelecek planlarınızla ilgili durumlar. Arkadaş ortamınız, belki sosyal ortamlarınız, belki mesleki gruplarınız var ise veya da e, sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyorsanız bu tarz konular e, bu dolunayla birlikte, Koç'taki dolunayla birlikte ön planda olacak. Ama bununla birlikte de e, finansal konularınıza biraz daha özen göstermeniz gerekiyor. Belki sorumluluk aldığınız noktalarda ve e, dönüştürmek istediğiniz güç mücadeleleri içerisinde olduğunuz noktalar var. Yani geleceğinizi planlamak için biraz maddi e, yükümlülük altına girebilirsiniz veya belli borçlarınızı bek- bekliyor olabilirsiniz. Yani karşıdan bir alacağınız vardır, bir miras konusu vardır. E, eşin ortağın parasını değerlendiriyorsunuz, onlarla ilgili mevzular vardır. Ama Mars'ın retroda olduğunu düşünürseniz buradaki tabii ki uzun süreden ve özellikle Temmuz başından, yani iki bin yirmi Temmuz'undan beri harekete geçtiğiniz konuların geri dönüşleri olabileceği gibi burada yeni bir başlangıç yapmamanızı, çünkü parasal konularda hassasiyetlerinizin ol-, olacağını söylemeliyim. Biraz burada hmm, sanki çalışma yükümlülüğü var. Sorumluluklar çok fazla ve sağlığınıza özellikle çok fazla dikkat etmeniz gereken bir süreç içerisinde olduğunuzu da söylemeliyim. Burada hem aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konularda belli kararlar alma durumları var ama ortalık karışık. Yani sadece pandemiyle ilgili değil, belki hem de hem pandemi hem de sizin gündeminizde bir şekilde karışıklık var. Bu aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konularda ve e, hobilerinizle ilgili konularda ikili ilişkilerinizi yönetmekte biraz zorlandığınız bir dolunay ve çünkü sanki ilerlemek istiyorsunuz, bir şeyleri ortaya koymak, ortaya çıkartmak istiyorsunuz ama bir, belli bir şekilde içinize kapandığınız, çok fazla motive olamadığınız bir süreci yaşıyor olabilirsiniz. Kararsızlıklar olacaktır. Kendinizi bu konuda çok çok yormayın derim.
Ee, burada dediğim gibi çalışma yükümlülükleri ve, e, belki korkularınız, belki maddi korkularınız olabilir veya, e, devletle ilgili işleriniz, e, ve kurumsal konular, sorumluluklar, yaşlılarla ilgili konularda birazcık daha hassasiyetler, zorlanmalar, mücadele etmeniz gereken durumlar var. Yani motivasyonunuzu kaybetmiş gibi hissedebilirsiniz veya gereğinden fazla çıkışıyor olabilirsiniz. Duygularınızı kontrol etmekte zorlanacaksınız. O yüzden bunlar da çocuklarınıza, işte sevgilinize, eşinize, e, yansıyabilir. Bununla birlikte aşk hayatınızdaki gelişmeler de olabilir tabii ki de. Sonuçta burada, e, kendinizi ortaya koymak, bir an önce olsun istediğiniz konularda biraz daha sakin olmanız gerekiyor. E, bu ay böyle çok febriliklere yer verecek bir ay değil açıkçası. E, ve bununla birlikte yani tabii ki ilişkilerle ilgili başlangıçlar da söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi ani bitişler, ani kontrolsüz, e, tavırlar da gündeme gelebilir. Şimdi Merkür, e, pardon ondan önce iki Ekim'de yine, e, Venüs Başak'a geçiyor. Demek ki bu sizin ev hayatınızla ilgili konularda daha, e, incelediğiniz, sık dokuduğunuz bir sürece doğru ilerlediğiniz ama bununla birlikte ev içerisinde güzelleştirmek, orada daha tatlı, huzurlu, keyifli zaman geçirmek isteyebilirsiniz. İşte belli eskileri, geçmişte kalan konuları, e, temizleme arzusu içerisinde olabilirsiniz. Sevdiklerinizle evin içinde doldurup onlarla zaman geçirmek isteyebilirsiniz bu dönemde. Yani genelde Ekim ayı içerisinde bu, e, bu süreç devam edecek. yirmi sekiz Ekim'de Venüs Terazi'ye geçmiş olacak. E, onunla birlikte ilişkileriniz daha da rahatlayacak gibi duruyor açıkçası. Bundan sonra daha rahat kararlar belki alabilirsiniz. Ama yine de, e, ben olsam bu, e, yani dört Kasım'a kadar sürecek olan Merkür Retrosu'nun bitmesini beklerim. İlişkilerle ilgili bir süreç sonuçta devam edecek sizin hayatınızda. Önemli konuları veya duygusal konuları, daha çok haz duyduğunuz mevzuları veya gizli mevzularla ilgili durumları sonuçlanmasını, karar alma durumunu veya harekete geçme durumunu dört Kasım'a kadar devam, yani bekletebileceğiniz kadar bekletin en azından. Özellikle işe giriş, çıkış durumlarında da bu gerekecektir. Ee, sağlıkla ilgili mevzularda çok e, bu dönemdeki alınan sonuçlara da e, çok riya, yani önem vermeyin. Sonra tekrardan bir daha belki test yaptırmanız vesaire gerekebilir. Yani çiftli durumlar, daha sonra te- tekrarlanması gereken durumlar ön plana çıkabilir on üç Ekim ile dört Kasım arasında. Zaten Mars Retrosu da bunlara bir şekilde omuz atacaktır, destek verecektir. Yani tekrarlanması konusunda hassasiyetler devam edecektir. Şimdi e, dediğim gibi burada e, Venüs'ün de yirmi sekiz Ekim'de Terazi burcuna geçmesi birazcık daha konuları aslında rahatlatacak gibi duruyor. Ve on altı Ekim'de bir yeni ay var. on altı Ekim'deki yeni ayda yine sizin, e, bu Aşk konularınızı, pardon. <laughs> Burada haritaları açıyorum. Ee, şöyle bir daha bakmak durumunda kaldım, pardon. Şimdi burada e, aşk hayatınızla ilgili, çocuklarla ilgili konularda yine bir gündem var. Bir hareket var. Ama bu harekette sanki finansal bir zorlanma, finansal bir karar alma ve e, buradaki ilerlemeniz gereken noktalarda ve e, yani bir anda geleceğinizi planlıyorsunuz. Bir motivasyon kaynağı, bir hareket e, kabiliyeti geliştirmeniz gerekiyor. Ama bu hareket kabiliyeti içerisinde çok da e, kararsızsınız. Çok normal ee, ve burada aşk, çocuklarla ilgili konular gündemde veya hobilerinizle ilgili, ikili ilişkilerinizle ilgili konular gündeminizde. Bunun çıkış noktası birazcık daha dediğim gibi almanız gereken e, para olabilir, finansal kaynak olabilir, miras olabilir veya çalışma hayatınız, sorumluluklarınız bir yükselmeden gelen bir para olabilir ama bu netleşmeyebilir. Gereğinden fazla çalışma yükümlülüğü, iş gücü, korkularınızın ortaya çıkması veya baskılar, bazen taciz, yani bu fiziksel olmayabilir, belki ruhsal veya da psikolojik bir taciz, zorlanma, daha çok abuse etme, zorlanma gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir şey, birilerinin sizi bu konularla ilgili bir tık zorladığını hissettiğiniz konular gündeme gelebilir açıkçası. Ve burada yönetemediğiniz durumlar da olabilir. Karar almak çok kolay olmayabilir ve sizi zorlayan durumlar olabilir. Yeni bir şeylere başlatmak, yani sorumluluk alıp bir şeylere başlamak durumundasınız belki ama bunu çok fazla yönetemiyorsunuz açıkçası. Bu tarz e, konular var ve tabii Merkür Retro olduğu için de dört Kasım'a kadar bunlarla ilgili çok da yol almamanızı e, gerektiğini düşünüyorum. Şimdi e, otuz bir Ekim'deki Dolunay'da da burada e, bilinçaltınızda e, buradaki süreçler çünkü ilerlediği zaman, yani e, on altı Ekim'den itibaren belli bir süreç ilerleyecek. Burada yaptığınız, yapamadığınız, kararsız kaldığınız, yönetemediğiniz diyelim. E, otuz bir Ekim'de bir duygu, farkındalık, bir e, çok sabit olan, değişmesini, değişmesini düşünmediğiniz, bilinçaltınızda sizi zorlayan, düşüncelerinizde sizi zorlayan konularda bir aydınlanma, bir farkındalık ve duygusal kopuş gündeme gelebilir. Ve bu özellikle yine burada e, aşk hayatınızla ilgili, e, çocuklarla ilgili yine konular gündemde olacak ve bununla birlikte de e, burada yine tekrarlı konular, bu konuların yani çocuklar, aşk hayatınız, hobilerinizle ilgili keyif aldığınız, e, arzu ettiğiniz e, ikili ilişkilerinizdeki mevzularla ilgili bir hala Merkür Retrosu'nun da devam ettiğini ve buradaki arzuların e, tam net olarak oturmadığını, biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu açıkçası söylemeliyim. O yüzden biraz daha çatlamalı patlamalı, daha sakinliğinizi korumanız gereken, duygusal ani farkındalıkların, kopuşların ve bazı şeylerin netleşmesinin zaman alacağını söylemeliyim bu ay içerisinde. Diyerek kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum hepinizi. Bay bay.